Hello. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyfiniz yerindedir. Bugün rengarenk geldim. Bugün ne bir açılım, ne bir gameplay, ne de PUBG ile alakalı herhangi bir şey olmayacak. Çünkü bugün benim eşim, dostum, sırdaşım, dünyam, her şeyim, biricik kocam <laughs> Emre'nin doğum günü. Evet, yanlış duymadınız. Ay bu da şey gibi oldu Anzel. Hani şey derler ya, "Üf, ne evlenmesi ya, ben asla evlenmem" dedikten sonra benim kocam <laughs> olan sevgimin ortaya çıkışı. Bu arada gerçekten ben şey diyenlerdendim, evlilik ne ya falan diyenlerdendim. İnanır mısınız, o arkadaş grubunda ilk evlenen benim. <laughs> Genelde öyle oluyor zaten. Neyse, güldük, güldürdük inşallah. Gelelim konumuza. Canım sevgilim, iyi ki doğdun. İyi ki varsın. İyi ki benimlesin. Yani senden önce, senden sonra diye iki tane fotoğraf koyulsa şuraya, aradaki farkı şu arkamdaki duvar bile anlar. Zaten arkadaki duvara baktığımızda yine full seninle ilgili şeyler. <laughs> Çok teşekkür ederim gerçekten hayatımda olduğun için, benimle olduğun için, her şey için, sana dair her şey için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın, tekrardan söylüyorum ama umarım uzun yıllarda benimle olursun. Sana söz veriyorum ki nefesimin son bulduğu yere kadar seni sevmekten asla vazgeçmeyeceğim. Zaten bunu ben istesem burayı istemez, burayı istemez. Yani Haydar bile istemez o derece.
Hayır abi, olur mu? Dinde kitapta bile yeri yok abi.
İzin vermezler. <laughs> O kadar çok sen doluyum ki hayatımdaki hiçbir parçam seni sevmeme, böyle sevmememe daha doğrusu izin vermez. <laughs> Neyse, daha fazla uzatmayayım. Sadece seni çok sevdiğimi bil. Gerçekten seni çok seviyorum. Ama sadece ben değil, seni çok fazla insan çok seviyor. Lafı daha fazla uzatmayayım ve sözü onlara da bırakayım. Görüşürüz.
Kurgulara fısıldayan adam. Yani duydum ki yeni yaşını kutluyormuşsun. İyi ki doğdun. Artık yeni yaşında pastadaki mumlara fısıldarsın, üflersin falan. <laughs> Yeni yaşın kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki benim kardeşimsin.
Canımın içi bir tanem. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere, nice mutlu benli yaşlara. Bir de Alişli. Seni çok seviyoruz.
Evet, iyi ki doğdun kardeşim. İyi ki varsın. Umarım nice mutlu, başarılı, güzel senelerin olur. Aleyna ile beraber, bizlerle beraber. Seni seviyoruz. Öpüyorum. Hoşça kal. Bay bay. İyi ki doğdun kardeşim. İyi ki varsın.
जन्मदिन की शुभकामनाएं भाई। आशा है कि तुम अपने प्रियजनों के साथ एक अच्छा साल बिताओ। Bak dinle bunu. Doğum günün Kutlu olsun Emre.
Arkadaş nasıl yapacağım ki? Ben uzun cümle kurmayı bilmiyorum ya. Ben konuşmayı bilmiyorum. Noche kardeşim, demek bir yıl daha büyüdün ha. Aga be. Hayatımda tanıdığım en temiz kalpli, en iyi, en ne kadar saysam hakkında çok az kalır. Kardeşim sana ailenle, makaron yengemle. Yenge!
Bağırma lan.
Çok mutlu ve sağlıklı yıllar diliyorum. Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Bye.
Emre'cim aslan kardeşim, doğum gününmüş. Yenge olmasa gerçekten haberimiz olmayacak. Seni seviyorum. Yeni yaşını gerçekten kutluyorum. Nice yıllara, nice musmutlu olduğun, yengemle olduğun musmutlu yıllara olsun inşallah. Umarım çoluklu çocuklu güzel yılların olur kardeşim. Çoluklu çocuklu. Öpüyorum seni. Öpüyorum nice yıllara. Mua.
Emre abim doğum günün kutlu olsun. Hep beraber nice mutlu seneleri seviliyorsun. Eksik olma abim, iyi ki varsın.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Noçem. Nice mutlu senelere. Beni biliyorum, ben fazla böyle konuşkan bir insan değilim kamera karşısında. Hani bu platformun bana kazandırdığı en güzel kardeşlerden birisin. Hani senin yerin bende çok ayrı biliyorsun. İyi ki doğdun kardeşim benim. Seni seviyorum.
Emre kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Seviliyorsun. İyi ki varsın.
İyi ki doğdun kara noche. İyi ki varsın. İyi ki seni tanımışım. Mutlu yıllar. Gerizekalı noche.
Emoş, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. Seni çok seviyorum.
Emre abi doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın sana sağlık ve başarı getirsin. Nice mutlu senelere, iyi ki abimsin.
Emre abi doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, nice mutlu senelere. İyi ki varsın, seni çok seviyoruz.
Emoş, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun.
Ben her doğum günü mesajında geriliyorum. Böyle duruyordum. <laughs> Doğum günün kutlu olsun. Seni gerçekten çok seviyoruz. Öpüyoruz. Bay bay.
Noçem, kardeşim doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın sana sağlık, mutluluk ve huzur getirsin inşallah. Seviliyorsun.
İyi ki doğdun Noche. Nice mutlu senelere. Umarım bütün yılların, bütün yaşların boyunca hep mutlu, hep sağlıklı, hep huzurlu, hep de başarılı olursun. Zaten çok başarılı bir arkadaşsın. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere, seviliyorsun.
Noche, Emre kardeşim doğum günün kutlu olsun. Bizim de sana bu doğum gününde ufak bir sürprizimiz var. Yani.
Noche doğum günün kutlu olsun bre. Devam et. Allah Allah!
Oo, şekerim bir de. Kardeşim doğum günün kutlu olsun.
Merhaba, doğum günün kutlu olsun.
Sevgili Noç, Emre kardeşim doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle birlikte güzel yıllar geçirmen dileğiyle. İyi ki doğdun.
Emre'cim doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle beraber nice nice mutlu yıllar diliyorum.
Aslan Emre abim doğum günün kutlu ve mutlu olsun inşallah. Daha da iyi yerlere gelmen dileğiyle. Allah'a emanetsin, kendine iyi bak.
Emre abi doğum günün kutlu olsun abi. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Yeni yaşında mutluluklar diliyorum abi. Nice bizli mutlu senelere. Seni seviyorum abi. Allah'a emanetsin.
Emre abi doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı yıllara, iyi ki varsın.
Emre abi doğum günün kutlu olsun abi. İyi ki varsın. Seni çok seviyoruz abi. İyi ki abimizsin, iyi ki doğmuşsun abi.
Noçem doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice senelere. Fazla söyleyecek bir şeyim yok. Ekstradan Konaktenim. İyi günler.
Emre abi doğum günün kutlu olsun. Ailenle birlikte, sevdiklerinle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl dilerim abi. Nice mutlu bir seneler abi. Görüşmek üzere. Doğum günün tekrardan kutlu olsun. Seviliyorsun abi.
Emre abi doğum günün kutlu olsun. Nice bizi senelere. Seni çok seviyorum. Seni buradan öpüyorum abi. Kendine dikkat et. Görüşürüz.
Emre abi doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere, seviliyorsun.
İyi ki doğdun canım abim. İyi ki varsın. İyi ki bizimlesin. Nice mutlu yıllara.
Emre abi doğum günün kutlu olsun abi. Nice mutlu yıllara. İyi ki varsın. İyi ki yanımızdasın abi. Seviliyorsun.
Doğum günü kutlu olsun Emre abi. Nice bizi senelere.
Noche kardeşim doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın, seviliyorsun.
Abi doğum günün kutlu olsun. Nice yaşlara inşallah. Hayatında hep güzellikler olur. Bir de sana şöyle bir tane hediye vermek istiyorum. Ne?
Evet, gördüğün gibi seni çok fazla seven insanlar. Yani videolarına video atamayan, işi olduğu için video atamayanlar da oldu. Ama onlar zaten özelden kutlayacaklarını söylediler. Veya benim tanımadığım, senin yakınların ulaşamadıklarım oldu. Onlar adına da özür dilerim. <laughs> Ama eminim özelden kutlarlar zaten hepsi. Şimdi gelelim bize. Kral Noche Bey. Biz bir sürü anı biriktirmişiz ve Anzel'den ufak bir ricada bulundum. Bu anıları güzel bir şey haline getirmesini istedim. Umarım beğenirsin. Bu da bizim sana doğum günü hediyemizdi hepimizin. <laughs> Umarım bu video seni mutlu eder. Hepimizin yanında olduğunu ve seni çok sevdiğimizi hiçbir zaman unutma. Asla yalnız olmadığını, seni özellikle sinirlendirsem bile o da ilişkimizin tadı tuzu olduğunu ve her zaman botçuğun olacağım. Uzun yıllar diliyorum. Seni seviyorum.
Evet. Vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizlere eş ilan ediyorum. Her şey.